Bu videoda MSC Apex yazılımında Custom Tool'ları kullanarak kaynak yolu trajectory oluşturmayı uygulayacağız. Simufact Welding içerisinde bu işlem gerçekleştirilebiliyor. Ancak bütün modeli Apex içerisinde hazırlamak isterseniz yine trajectory'leri yani kaynak yollarını burada da oluşturabilirsiniz. Bunun için öncelikli olarak yine Custom Tool'lar içerisine geliyorum. Simufact Welding Tool'ların arasında Get Trajectory butonuna tıklıyorum. Hemen ardından kaynak yolunu oluşturacağım hattı seçiyorum. Ben şu hat üzerinde oluşturmak istiyorum. Ve Get Trajectory from Select Edge kısmına tıkladıktan sonra oluşturacağım kaynak yolunun nereye kaydedilmesini bana soruyor. Ben masa üstüne kaydedeceğim. OK dediğimde masa üstüme Simufact Welding'in okuyabileceği şekilde GVC formatında kaynak yolum geldi. Bütün noktalarıyla birlikte, koordinatlarıyla birlikte buraya aktarılmış oldu. Bu dosyayı çok rahat bir şekilde Simufact Welding içerisine import edebilirim.